Günaydın. Gel. Gel biraz dolaşın gel. Gel biraz dolaş. Gel. Ee, Kayseri'den bir kardeşimiz istedi ama e, alıp gelmesi zor herhalde. Gel. Kurban olurum seni herhalde. İçeride alışmış herhalde. Evde yaşamaya. Tabii. Zor. Tamam. Gel bakayım. Gel. Gel bak. <laughs> Şöyle bir şey kaçtı. Gel. Gidiyor gel. Tutalım. Gel. Gel. Gel kızım gel. Ömer kalkmadan gel. Hı. Belli evde yaşamış. Burada yaşamak istiyorum. Evde yaşamak istiyorum. Gelmek istemiyorum. Burada yaşamak istiyorum. Anladım. Ben olurum seni yaratana. Kalır mı burada, kalır mı? He? Ömer birazdan kaykar. Burada yaşamak istiyorum. Niye titriyorsun? Tamam gel. Ya buna bile yola çıkmıyor ya. Kayseri'de bir arkadaş istedim ama ağzı getir falan. Hangi birinize götüreyim? Yani öyle bir zor durumdayız ki. Öyle bir zor durumdayız ki gel. Öyle zor durumdayız ki nereden nereye gideceğimizi şaşırıyor. Anladın mı? Bak şimdi bir dün akşam üzeri bir ihbar geldi. O da zor durumda. Gel. Heh. Tutalım. Gel. Sen gelmiyor musun? He? Kurban olurum. İçeriden çıkmak istemedi. Gel. Orada oturmak istiyorum.
Günaydın. Ne yapıyorsun? İyi. İyi. Yeni kalktın. Ben de. Heh. Heh. Gel. Gel bakayım. Gel. Nasılsın? Gel. Gel, gel, gel. Uh, uh, uh. Gel. Karnımızı doyuralım mı? <laughs> Gel bakayım. Gel. <laughs> Gel. Hadi bakalım. Ben alırım seni yerden. Sen ekmek yemen değil mi? Yine bir ekmek verelim taze. Gel, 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 gel bakayım gel. Gel. Gel, onun adı Minti Minti. Tekerin havası mı inmiş diye bakıyorum da. Gel, gel Mintim. Gel. Heh. Gel. <laughs> Kaç, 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 kaç. Gel, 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 gel. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Beni seviyor musun? Ne kadar iyiyle? Bismillah. Gel. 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 Hadi yemeğini ye. Bizimki kaybolur da lan sıpa. Gel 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 gel. Yok kızım, sana demedim. Hadi sen yemeğini ye. Bugün perşembe.
Nereye gitti şöyle eşek? Ha, ses geldiğine göre o tarafta. <laughs> Günaydın. Nasılsın? Allah razı olsun. O tarafa mı gitti? <laughs> Ha, anladım. Çişini yapıyor. Hmm. Gel. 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 Çiş yaptın. Çiş yaptın. Çiş yaptın. Hadi gidelim. Gel. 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 Gel sen sokakta yapaman gel. Bir yuva buluruz sana, kafanı yorma gel. Gel. Ya insanlar şunlar satar ki ya. Emine'ye göndermiştik. Mersin'de. Gel. Gel bakayım gel. <laughs> Gel. Gel. Ben gidiyorum gel. Gel. Gel kızım gel. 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 Hadi gidelim. Hadi bakalım. Bismillah. Haydi bakalım. Biz gidiyoruz. Bir şey diyor mu? Ha? Gidiyor. Yarın gelirim. Tamam. Seviyorum seni. Ay yavrusu. Küçük ayı. Hadi bakalım. Bismillah. Çok özür diledim gece. Kurban olurum seni. Bana ding ding. Ding ding. Gel. Gel bakayım gel. Gel. Gel.
Gel. Gel bakayım. Gel, nasılsın? Gece tavuk yedirmediler mi sana? Hı? Çok uğraştım, çok mücadele ettim. Ee, hı. Dur. Bu müessesenin ikramı. Sana şey yapacağım. Karışık ızgara. Yok. Demek ki yemiş tavuklardan. Ee, gece bir üzüldüm ki. Gece e, <laughs> otların içinde çıkardı kafayı. Buna tavuğu verdim. O arada üşüştüler. Güçlü olanlar. Bol bol döktüm ama. Hı. Bak şimdi kimse yok. Sen de gel. Dur dur dur. Hayır o da değil daha. Gel. Gel. Gel onlar. Gel de şöyle eşek. Geliyor daha zevzek. Gel gel gel. Bak onu görünce oraya pustu. Gel. Ben senin için koyduydum oraya. Gel. Bekleyeceğim de o yaklaşmaz. Gel. Gel bak gel. Gel. Gideyim de o rahat yesin. Ee, şimdi Allah izin verirse e, Ankara güzergahına doğru gideceğiz arkadaşlar. O e, ne kadar şey deriz, onun için ne yapabiliriz bilmiyorum. Şimdi sadece gidiyoruz. Heh, ben gideyim de şu da yesin. Geliyor bak. Hadi. Hadi Rabbime emanetsiniz uzun. Hadi gel.